Evet, çekiyorum. Evet. Biraz gülümseyin lütfen. Çok güzel. Hakan Bey, biraz rahat olun lütfen. Çekiyorum şimdi. Çok güzel. Harika, bravo. Evet.
Oh, bitti mi?
Volkan Bey, sizi birlikte alalım isterseniz. Bayanlar, müsaade eder misiniz şöyle?
Tabii ki.
Beyler, biraz yakın durur musunuz lütfen?
Gel şöyle gel.
Gülümseyin. Evet. Hakan Bey, başka kıyafet var mı acaba yanınızda? Fonla aynı tonlarda oldu da bu takım.
Ha, hayır yok.
Hay aksi.
Aa, bir dakika hemen hallederiz.
Nasıl halledeceğiz?
Canım, Nana'ya telefon ederiz, 2 dakikada getirir.
Ne gereği var canım şimdi?
Aa, olur mu Hakan'cığım? Fırat'ın içine sinmedi baksana. Alo, Nana, senden bir şey isteyeceğim.
Evet. Evet tamam. Hı hı, anladım. Tamam hemen getiriyorum. Tamam. Ay.
Ne olmuş kızım?
Simge arıyor. Ofiste fotoğraf çekimi varmış da Hakan'ın gri takımını istiyor.
Dur hemen getireyim.
Dur dur sen zahmet etme Makbuş. Şimdi sorar hemen.
Aa, daha telefonu yeni kapattım, nasıl hemen geldin?
Hayır bir gün kafam kızacak uçarak geldim diyeceğim. Hatta ileri gidip onu da uçuracağım.
İlahi Nana.
Otur ben sana bir kahve yapayım.
Olur. <laughs> Ay ne güzel. Hop.
Nerede kaldı bu ya?
Şimdi telefonla konuştun, uçacak değil ya kızcağız.
İşte geldim.
Ver bakayım şunu bana. Nasıl Fırat'cığım?
Gayet iyi.
<laughs> E tamam Nana, gidebilirsin.
Dur canım, biraz dinlen Nana, öyle gidersin. Ver bana, hemen üstümü değiştirip geleyim.
<laughs> Ay eski günlerimi hatırladım be Fırat.
Çok iyi bir fotomodeldin biliyorsun değil mi?
Aman geçti artık benden.
Öyle deme, hala harika poz veriyorsun. Geçenlerde sözünü ettiğim kampanya var ya, onun için çekiyorum bu resimleri. Gülümse. Müşteriye göstereceğim. Yüzlerce kız gösterdik, beğendiremedik. Aslında tanınmamış yeni bir yüz istiyorlar. Buraya bak. Harika. Bu kampanyaya seçilen kızın hayatı değişecek. Tüm Avrupa ve Amerika'da yapılacak büyük bir kampanya.
Yani kız çok meşhur olacak ve paraya para demeyecek.
Ah, rüya gibi bir şey olacak desene.
Ne güzel.
Ne o? Onu da mı çekiyorsun?
Demin bir gülüşünü yakaladım da.
<laughs> Ay çok hoşsun vallahi Fırat ha.
Tamam geldim.
Volkan Bey de gelirse çekime hemen başlayabiliriz.
Aa, hemen çağırıyorum ama önce izin verirseniz makyajımı tazelemek istiyorum.
Sana gönderdiğim eşyaların içinde eksik yok değil mi?
Yok. Aman olsa ne olacak zaten. Bir iki ufak tefek şey. Benim önceki nişanımdan da tüm çeyizim tamam. Bak senin eksik havlu, çarşaf bir şeyin varsa ben veririm sana.
Bir dokun bina işit.
Balayı için ayarladığımız turun biletlerini neden bana vermedin?
Ne yapacaksın?
Sen nasıl olsa gitmezsin. Biletler yanmasın, ben gideyim bari.
İyi de tur 2 kişilik.
İyi ya, ben de arkadaşımla gideceğim zaten.
Arkadaşınla mı? Kimmiş bu arkadaşın?
Sana ne? Hem sen tanımazsın ki yeni bir arkadaşım.
Maşallah 2 gün boş kalmıyorsun. Daha nişanı yeni attık ya. Pes be pes.
Ne o? Kör öldü de badem gözlü mü oldu? Hem ben kiminle istersem onunla görüşürüm. Ben özgür bir kadınım.
Volkan hadi, Fırat seni bekliyor.
Bir fotoğraf çekimimiz eksikti.
Aa, ne oldu buna şimdi?
Oh.